Sıfır noktasını kabul et. Herkesin bir başlangıç noktası vardır ve seninki şu an burası. Sıfırda olmak, aslında sonsuz olasılık anlamına gelir. Kaybedecek bir şeyin olmadığında kazanmak daha cesurca olur. Geçmiş başarısızlıklarını kabul etmek, ilerlemenin ilk adımıdır. Kendine acımayı bırak ve gerçeği olduğu gibi gör. Bu yolculuk senin yeniden doğuş hikayen olacak. Zihinsel reset at. Başarısız zihinle başarılı bir yolculuk yapılamaz. Önce eski inanç kalıplarını kırman gerekiyor. Yapamam düşüncesi, zincirlerini temsil eder. Zihnini olumlu düşüncelerle yeniden programla. Kendine söylediğin her söz, kaderin üzerinde etkili. Zihnini sıfırla, yeniden yazmaya başla. Hedef belirlemenin gücü. Belirsiz hedef, yönsüz gemi gibidir. Başarmak istediğin şeyi netleştirmedikçe, hiçbir yol seni tatmin etmez. Büyük hedefler küçük parçalara bölünmelidir. Her hedef bir pusuladır, seni sabah yataktan kaldırır. Kendine şu soruyu sor, neden başlamak istiyorum? Cevabın seni ayakta tutan en büyük yakıt olacak. Yaz, planla, görselleştir. Hedeflerini sadece düşünme, yazıya dök. Yazmak, zihnini harekete geçirir. Günlük plan oluşturmak, disiplini doğurur. Ayrıca hayal ettiğin başarıyı zihninde canlandır. Görselleştirme, beynine ulaşmak istediğin resmi gönderir. Plan ve hayal birleşince yol haritası oluşur. Disiplin, motivasyondan güçlüdür. Motivasyon geçici, disiplin kalıcıdır. Başarıyı günlük alışkanlıklar şekillendirir. Disiplinli olmak, her gün küçük adımlar atmaktır. Kendine söz verip uyguladıkça özgüvenin artar. Zorlandığında neden ini hatırla. Zihnin sana oyun oynasa da sen kararlı ol. Engelleri kucakla. Engeller düşman değil, öğretmendir. Her zorluk seni daha dirençli hale getirir. Başarılı insanlar, zorluklardan kaçarak değil, yüzleşerek büyür. Yolun düz değilse, bu seni geliştirir. İlk başarısızlık, son durak değildir. Engelleri aşmak seni diğerlerinden ayırır. Yeniden başlamaktan korkma. Hayat, tekrar tekrar başlama cesareti olanlarındır.
Düşersen kalkmayı öğrenirsin. Her yeniden başla seni daha güçlü kılar. Başarılı insanlar da birçok kez sıfırlanmıştır. Sıfırdan başlamak, yeniden şekil vermek demektir. Cesur olan her zaman bir adım öndedir. Öğrenmeyi bir yaşam tarzı yap. Bilgiye aç olmayan değişemez. Kendini geliştirmek bir süreçtir, hedef değil. Her gün bir saat öğrenmeye ayır. Kitaplar, videolar, eğitimler seni ileri taşır. Zihnin öğrendikçe büyür ve gelişir. Hayat, öğrenmeye devam edenleri ödüllendirir. Kendini tanı. Kendini tanımayan, doğru hedefi bulamaz. Zayıf ve güçlü yönlerini dürüstçe analiz et. Ne zaman yoruluyorsun, ne zaman ilham alıyorsun? Kendine ayna tut, içsel sesini dinle. Kendini tanıdıkça özgüvenin artacak. Çünkü tanıdığın şeyi daha iyi yönetirsin. Korkularını tespit et ve yüzleş. Korkular seni geri tutar. Yetersizlik, başarısızlık ya da reddedilme. Bunların kökenine in ve kendine sor, gerçek mi, kuruntu mu? Korkuyla yüzleşmek cesaretin tanımıdır. Onu yok edemezsin ama yönetebilirsin. Unutma, en büyük başarılar korkunun ötesindedir. İç diyalogunu değiştir. Kendiyle konuşma şekli kaderini belirler. Sürekli eleştiren bir zihin seni aşağı çeker. Kendine destek olmayı öğren. Olumsuz iç sesi sustur, yerine yapıcı olanı koy. Yapamam yerine henüz yapamıyorum de. Sözlerin düşüncelerini, düşüncelerin hayatını şekillendirir. Küçük alışkanlıkların büyük etkisi. Günde 10 dakikalık alışkanlık bile hayatını değiştirir. Küçük adımlar kar topu gibi büyür. Günün ilk saatini verimli geçirmek sana güç verir. Sabah rutini, zihinsel enerjini yükseltir. Bir alışkanlık 21 günde şekillenir. Disiplin, alışkanlıkla birleştiğinde dönüşüm başlar. Enerji yönetimi ve denge. Sadece zamanını değil, enerjini de yönet. Yorgun bir zihin üretken olamaz. Beslenme, uyku ve hareket temel ihtiyaçlardır. Hayatına denge kat, verimin artacak. Ara ver, nefes al, sonra yeniden odaklan. Enerjin yüksekse motivasyon da gelir. Çevreni bilinçli seç. Etrafındaki insanlar seni ya yükseltir ya da düşürür. Negatif insanlar zihinsel kirlenmeye neden olur.
İlham veren insanlarla zaman geçir. Birlikte büyüyebileceğin bir topluluk oluştur. Destek görmek seni ileri iter. Senin de başkasına ilham olman gerek. Sabırlı ol ve sürece güven. Hiçbir başarı bir gecede gelmez. Zamanla büyüyen her şey sağlamdır. Sabırsızlık, süreci bozar. Sürece güvendiğinde stres azalır. Bugün ektiğin tohumun meyvesi yarın çıkacak. Emek ver ama sonucu takıntı yapma. Kararlılık başarıyı tetikler. İstikrarlı olmak, yetenekten daha önemlidir. Her gün bir adım at, durma. Yarım bırakılan her şey seni geriye çeker. Karar almak yetmez, sadık kalmak gerekir. Zorluklar karşısında pes etme. Kararlılık seni hedefe kilitler. Başarı tanımını kendin yap. Toplumun değil, senin başarın önemli. Başkalarının hayatına göre yarışma. Senin yolculuğun, senin oyunun. Başarı bazen sadece vazgeçmemektir. Mutluluğun tanımı sende gizli. Kendine özgü bir zirve yarat. Kendine inanmaya devam et. En büyük silahın inancındır. Kimse sana inanmasa bile sen inan. İnanç, eylemi doğurur, eylem sonuçları getirir. Kendine inandıkça evrende sana kapılar açar. Her şey seninle başlıyor, unutma. Yola çıktın ve artık geri dönüş yok.